Aslında hiçbir önemi olmayan ve ne denli sıradan, aptalca görünseler de beni derinden sarsan, sanki kızgın demirle dağlanmışım gibi, üzerimde bıraktığı izi her zaman taşıyacağım şeyler var. Bizim şehirden uzakta olmayan, sık sık görmeye gittiğimiz şato gibi bir yeri her zaman anımsayacağım. Geçen yüzyıldan kalma şu yaşlı kadınlardan biri otururdu içinde. Onun evindeki her şey kır yaşantısının anılarını olduğu gibi korumaktaydı. Hala gözümün önünden gitmiyor o pudralanmış portreler. Erkeklerin gök mavisi giysileri ve güller. Karanfiller serpiştirilmiş zeminde çoban kızlar ve sürüleri. Her şeyde bir yaşlılık ve ciddiyet havası vardı. Neredeyse tümü ipek kumaşla kaplı mobilyalar hayli görkemli ve yumuşaktı. Ve eskiydi. Çevresi çok zaman öncesinden beri içlerine elma ağaçları dikilmiş olan hendeklerle çevriliydi. Ve zaman zaman burçlardan taşlar kopar, ta en diplere kadar yuvarlanırdı. Oradan pek uzakta olmayan parkta yüksek ağaçlar vardı. Koyu gölgeler içinde yürüyüş yolları, bir de ısırganlar ve dallar arasında kalmış, üzerlerini yosun bürümüş, bazı yerleri kırık, beyaz taştan oturma sıraları. Bir keçi geçiyordu. Demir parmaklığı açar açmaz yaprakların arasına kaçıverdi. Güzel havalarda güneş ışınları dalların arasından süzülür, şuradaki buradaki yosunları altın rengine boyardı. Hüzün vericiydi. Geniş tuğla bacaların içine dalan rüzgardan korkardım. Özellikle de geceleyin. Kocaman çatı aralarında baykuşlar ötmeye başladığında. Ziyaretlerimiz çoğu kez akşamın geç saatlerine kadar sürerdi. Beyaz yer döşemeleriyle kaplı büyük salonda, mermerden kocaman bir şöminenin karşısında yaşlı ev sahibesinin etrafına toplanmış olurduk. En iyi İspanya tütünüyle dolu altın tabakasını, bembeyaz, uzun, tüylü fino köpeğini, siyah bir gülle süslü yüksek topuklu ayakkabıların içindeki minyon ayaklarını hala görür gibiyim. Ne zaman geçmiş bunların üzerinden? Ev sahibesi çoktan öldü. Finoları da. Tütün tabakasıyla noterin cebinde şato fabrikaya dönüştürüldü. Zavallı ayakkabılar da dereye atılmıştır herhalde.